Merhaba arkadaşlar. Ee, birkaç video öncesinde dikdörtgen tabanı oluşturmayı göstermiştim size. Bakın kağıt iple ördüm. Gördüğünüz gibi sağa sola evrilme yok ve çok muntazam bir şekilde örüldü tabanı. Ee, şimdi bir tane model başlamıştım ben. Onu göstereceğim sizlere. Şöyle. Şu şekilde. Güzel oldu. Ee, sizlerle de paylaşmak istedim. Öncelikle tabanımı ördüm arkadaşlar. Ee, bunu ne öreceğim ben? Şöyle küçük bir çanta öreceğim için bunun tabanına denk gelecek şekilde yirmi iki zincirle başladım. Ee, kare, e, kenarlara üçer tane, sonra ortalarını arttıracak şekilde bir dikdörtgen oluşturdum. Daha sonra etrafını etrafından bir sıra iç ilmekten bir sıra düz örüp ve iç ilmeklere batarken de aynı zamanda şöyle batıyorum arkadaşlar. Bakın, hem iç ilmeğe batıyorum hem de şu arkasındaki tepeciye batıyorum. Daha sağlam oluyor. Ee, sonra yukarı çıktım ve modeli kurdum. Ee, bir sıra düz ördükten sonra hemen modele başlıyorsunuz arkadaşlar. Model şöyle, şurada bir ilmek atlıyorsunuz. Buraya yapıyorsunuz ve geri dönüyorsunuz. Atladığınız ilmeğe batıyorsunuz. Şimdi göstereceğim. Ben modeli biraz ilerletmiştim. Bakın şu şekilde. Şu kısmı atlıyorum. Şuradan ilmeğin altına batıyorum. Boşluğuna batıp bir tane örüyorum. Sonra geriye dönüyorum ve bu sefer boşluğa değil, çünkü boşluğu bir sonrakinde kullanacağım ben. Boşluğa değil, sık iğnenin şuraya, boşluğun üzerindeki sık iğnenin altından bir sık iğne örüyorum. Çaprazlama oluşuyor yani. Tekrar bir tane atlıyorum. Bu boşluğa batıyorum. Ördüm, dönüyorum. Boşluğa değil, üzerindeki sık iğneden tekrar örüyorum. Boşluğa batıyorum. Dönüyorum. Dönüyorum. Tekrar sık iğnenin olduğu boşluğun üzerindeki sık iğnenin boşluğuna batıyorum.
Boşluğa batıyorum. Bir tane ördüm. Geriye dönüyorum. Boşluğun üzerindeki sık iğneye batıyorum. Bittikten sonra çantamın üzerine şu şekilde monte edeceğim arkadaşlar. Bunu farklı şeylerde kullanabilirsiniz. Bence e, sepet örerseniz eğer e, sepet tarzı şeylerde model çok güzel duruyor. Çantada da çok güzel durur eminim. Mesela bir e, kol çantası yapabilirsiniz, plaj çantası yapabilirsiniz. Bence çok güzel duracak bir model. Hepinize kolay gelsin.